Neredeyse her şirketin batma nedeni aynı. Bu şirketler birbirinden ders alsa sıkıntı olmayacak ama neyse, bizi ilgilendirmez. Tabii şirketiniz yoksa. Bir zamanlar Amerikan perakendeciliğinin zirveye ulaşmış en büyük isimlerinden biri olan Sears, yirminci yüzyılın ortalarında her evde en az bir Sears ürünü bulunan, herkes tarafından bilinen bir markaydı. Geniş ürün yelpazesi sayesinde kırsal kesime ulaşan ilk şirketlerden biri olarak büyüdü ve mağazalarıyla şehir merkezlerinde ikonik hale geldi. Ancak zamanla o dev imparatorluk yavaş yavaş çöktü. Peki dev bir perakende zinciri nasıl tarihe karıştı? Hep aynı nedenden dolayı batıyorlar. İzleyiciler bile anladı, bu adamlar anlayamadı. Sears, bin sekiz yüz doksan üç yılında Richard Vernon Sears tarafından posta kataloğu şirketi olarak kuruldu. İlk başta sadece saat ticareti yapıyordu ancak kısa sürede geniş bir ürün yelpazesi sunmaya başladı. yirminci yüzyılın başında Sears Amerika'nın dört bir yanına ulaşmayı başarmış ve hızla büyümüştü. Şirket kırsal alanlardan şehir merkezlerine kadar her yerde bulunuyordu. Bu yenilikçi yaklaşım sayesinde Sears, perakende dünyasında dev bir güç haline gelmişti. bin dokuz yüz ellilerde Sears alışveriş merkezlerine yayılmaya başladı ve şehir merkezlerinde devasa mağazalar açtı ve bu taktiksel çalışma şirketin tanınmışlığını arttırdı. Ev araç gereçlerinden otomobillere kadar geniş bir ürün yelpazesiyle her kesime hitap etti. Sears, o dönemlerde Amerika'nın orta sınıfın alışveriş alışkanlıklarını şekillendiren bir markaydı. Aynı zamanda popüler bir kültürel sembol haline geldi. Zamanla sadece perakende değil, her şeyi satan devasa bir zincir oldu. Ancak bin dokuz yüz altmışların sonlarına gelindiğinde rekabet arttı ve bazı sorunlar baş göstermeye başladı. bin dokuz yüz doksanların sonunda e-ticaret devrimi başladı. Amazon ve diğer online perakendeciler geleneksel mağazaları zorluyor, tüketicilere yeni alışveriş deneyimleri sunuyordu. Ancak Sears bu değişime ayak uydurma konusunda başarısız oldu. Şirket dijital dönüşüme yatırım yapmadı ve geleneksel mağaza modelinde kalmaya devam etti. Diğer bir deyişle Sears hızla değişen tüketici alışkanlıklarına cevap veremedi. Yani şimdi bize gir işte e-ticarete demek kolay geliyor ama adamlar o zaman e-ticarete yatırım yapmayı boş düşünüyor. Boşa masraf yapmıyor, adamlar da haklı sayılır. iki bin beş yılında Sears, iflasın eşiğindeyken Kmart ile birleşmeye karar verdi. Ancak bu birleşme iki büyük şirketin zorluklarla mücadele eden yapılarının birleşmesinden başka bir şey değildi. Kmart da benzer şekilde sorunlar yaşıyor, sektördeki gücünü kaybediyordu. Bu birleşme Sears'ın yaşadığı ekonomik sorunları çözmek yerine daha da derinleştirdi. Sonrasında gelen kötü yönetim ve borç yükü şirketi daha da zora soktu. iki bin on sekiz yılında Sears iflas başvurusu yaptı. Mağazalar kapanmaya başladı, çalışanlar işten çıkarıldı. yüz yirmi beş yıl boyunca Amerikan toplumunun vazgeçilmez bir parçası olan Sears artık sadece geçmişin bir anısına dönüştü. Bu çöküş sadece Sears için değil, tüm perakende sektörü için büyük bir ders oldu. Sears'ın çöküşü, büyük şirketlerin bile değişime ayak uyduramadığında yok olabileceğini gösteriyor. Rekabet, teknoloji ve müşteri beklentileri hızla değişiyor. Les Brown'un dediği gibi, gerçekten ileriye gidemezsiniz eğer geriye bakıyorsanız. Sözünü tekrar hatırladık. Demiyorum, ChatGPT'ye sordum böyle bir söz var mı diye, sağ olsun varmış.
Bugünün büyük markaları yarının tarih kitaplarında yer alabilir. Bir şirket sadece geçmişteki başarılarıyla varlığını sürdüremez. Sürekli yenilik ve adaptasyon gereklidir. Sears'ın düşüşü, sektördeki devlerin bile yenilik yapamadıkları takdirde zamanla kaybolabileceğini gözler önüne seriyor. Videolara az buz mizah eklemek için uğraşıyorum. Aralara sıkıştırdığım şakalar hakkında fikrini merak ediyorum. Yaz aşağıda öğrenelim. Diğer videolara da bak bari. Kendine iyi bak.